Nihat Bey, bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kimse kimsenin hayatına karışamaz. Bu bir gerçektir yani. Çok iyi, çok güzel oldu.
Abi sana deniz anası taklidi yapabilir miyim?
Abi, sana deniz anası taklidi yapayım mı?
Abi deniz anası taklidi yapma.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana? Yap.
Deniz anası taklidi yapayım mı? Yok.
Ne yapıyorsun ya?
Bunu mu
Allah'ım, bir ciddi olun be oğlum, Allah Allah. Tamam, başlıyoruz.
Usta, sana deniz anası taklidi yapar mı? Türkiye'de kaç tane bölge var?
Ya 7 ya da 8'i galiba.
Abi deniz anası taklidi yapabilir miyim?
Yap.
Ecrin bizim için bugün deniz anası taklidi yapabilir misin?
Evet.
Yap hadi.
Evet sayın seyirciler, şu anda Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dayız. Amsterdam'da güzel bir güne merhaba dedikten sonra... Efendim kardeşim.
Abi sen deniz anası taklidi yapayım.
Yap bakayım kardeşim.
Nereler bu bölgeler?
Akdeniz, Ege, Karadeniz, Anadolu bölgesi.
Abi sana deniz anası taklidi yapayım mı? Yap.
Deniz anası taklidi yapmak. Deniz anası taklidi yapacağız. Sokaktan geçen birisine deniz anası taklidi yapacağız. Abi, sana deniz anası taklidi yapabilir miyim? Deniz anası taklidi. Bir bak ama. Bir bak bak abi, bak bak. Abi sana deniz anası taklidi yapabilir miyim? Deniz anası taklidi. Efendim?